Köy hanımlarımız çalışkan. Gerçekten üretmeyi, çalışmayı çok seven insanlar. Kendi ekmeğini de yapıp satanlarımız da var. Köy ekmeğimiz de var. Tereyağımızı da yapıp satabiliyoruz. Yani geçimini sağlayabilecek insanlarımız, üretici kadınlarımız çok var. Burası Bolu merkeze bağlı Mesciler Köyü. Bugün yöremizin çeşit çeşit yemekleri bizden.
Anadolu İkramı her bölümde farklı bir şehrin farklı bir köyünde birbirinden lezzetli yemekleri kayda almaya devam ediyor. Bugün Bolu'ya özgü yemeklerin tariflerini Bolu'nun merkeze bağlı Mesciler Köyü'nden Arzu Kocaman, Ayşe Kocaman ve Sezen Sayar veriyor.
Bolu'muzun yöresel yemeklerinden olan 3 çeşit yemeğimizi tanıtacağız sizlere. Hünkâr soğanlaması, kapuska, kapama pilavı yapacağız. Yenge, hünkâr soğanlamasının haricindeki malzemeleri alalım. Şimdilik masamızda hünkâr soğanlamanın malzemelerini görüyoruz. Soğanımız, yumurtamız, organik tereyağımız kendimizin, tuz ve baharatlarımız var. Orijinalinde sadece baharat olarak tuz ve karabiber vardır. Ben burada takviye olarak toz biber ve pul biber de katacağım. Lezzet katsın amaçlı. Yenge hadi soğanları doğrayalım.
Hadi tamam, ben de yardım edeyim.
Evet. Şuraya soğan koyalım. Bolu'muzun yöresel yemeklerini bunlarla sınırlı değil tabii ki. Soğanlamanın haricinde de diğer değişik yemeklerimiz de var değil mi yenge?
Var tabii.
Nelerimiz var?
Nelerimiz var. Her şey.
Yufka yapıyoruz. Kendi el açmamız yufkalarımız var.
Yufkamız var. Evet, kendi yufkamız var.
Kedi batmazımız var.
Her şey var.
Makarnamız var. Kesme makarnamız, kesme mantımız, düğün yayla çorbalarımız meşhur. Ondan sonra erişte makarnalarımız.
Mantıyı keserik.
Evet. Değil mi yenge?
Bizim burada mesela kızılcık taranası yaparız. Kendi taranamız olur. Ayrıyetten yediğimiz, her zaman yediğimiz taranamız olur. Kendimiz yaparız. Süzme yoğurtla. Yani çeşit çeşit.
Hünkâr soğanlamasını çoğu insanımız bilmez. Soğanlama ya da yumurta altı olarak biliriz. Bunu ince ince küp küp, şekli size kalmış ama amaç ince ince doğramak, bunu tavada kavurmak. Bu pratik bir kahvaltı yemeği olabilir sizin için, kurtarıcı bir yemek de olabilir. Şu an soğanlarımızı kavuralım, güğümümüzü alalım yere, tavamıza koyalım, başlayalım yapmaya.
Göz kararı sıvı yağımızı bir koyalım. Hafif de bir tereyağı da koyarsak tatlandırmış oluruz. Soğanlarımızı ekliyoruz. Soğanlarımızı kısık ateşte olabildiğince kavrulacak. Soğanlamamız normalde Osmanlı mutfağından gelen bir lezzetimizdir. Ramazanlarımızın da vazgeçilmez bir yemeğidir. Özellikle de misafirlerimiz geldiğinde iftar menülerimizde muhakkak olmazsa olmazımızdır. Kahvaltı menümüzle başladığımız zaman zeytin, peynir, hurma, özellikle peynirimizi rendeleyerek koyarız ki reçelle banıp da yemek için. Bu Bolu'ya özgü bir şeydir mesela. Yumurta altı olur, soğanlama deriz, her ne derseniz onu da ortaya yaparız. Kahvaltıdan sonra normal yemek menümüze geçeriz. Yemek menümüzde de normal aynı diğer iftarlarımız gibi çorba, ana yemek, pilav, salata, tatlı tarzı gibi. Bu şekilde ikramlarımızı devam ettiririz. Bu şekilde kavurduğumuz soğanımız yanmaması için hafif de biraz su ekliyoruz. Çok değil. Göz kararı, orası artık size kalmış. Yanmaması için. Çünkü yandığı zaman soğanın tadı kaçabiliyor. Bu şekildeyken de hafif de biraz da tuz katarsak şöyle. Bu da göz kararı. Yani yaklaşık 2 çay kaşığı kadar filan. Orijinalinde karabiber katılır. Tatlı toz biberi katmıyoruz. Fakat ben renk katması açısından tatlandırıyorum. Pul biber hafif, tatlı olsun. Siz damak zevkinize göre karabiber ve baharatlarını ayarlayabilirsiniz. 5 dakika daha kavurduktan sonra yumurtalarımızı kırıyoruz. Bu şekilde hafif de üzerine biraz tuz ekliyorum. İsterseniz bunun yumurtalarını da dağıtabilirsiniz. Tamamdır. Üzerini kapatıyorum ve bu şekilde pişirmeye bırakıyorum. Yemeğimiz pişmiştir. Bir bakalım. Oo, tam kıvamında. Şöyle bunu bu şekilde afiyetle yiyebiliriz. Şimdi diğer yemeğimize geçelim. İkinci yemeğimiz olan yöremizin kapama pilavı, tavuklu. Yenge, bir kaldıralım burayı.
Evet ben. Evet.
Diğer yemeğimize geçelim.
Şimdi diğer yemeğimiz olan kapama pilavı yapacağız. Yengem yapacak. Ben de yardımcı olacağım inşallah.
Yemeğin malzemeleri: soğan, yağ, tereyağımız, haşlanmış tavuk etimiz, pirincimiz, tuz var, karabiber var, et suyum var. Pilavıma karıştıracağım. Ben soğanımı doğrayabilirim. Arzu sen bana yardım et, tavuğu bana bölebilirsin.
Tamam.
Özellikle oruç açmalarda pilav bizim sofradan hiç eksik olmaz. Soğanını doğrarız, yağını koyarız, haşlanmış tavuğumuzu koyarız. Pirinci koyarım, tavuk eti suyumu ilave ederim. Kapağını kapatırım, o kendiliğinden orada çekecek. Ondan sonra tepsiye koyup alt üst çevireceğim. Kapama demesinin sebebi o. Azıcık yağımı koyabilirim, tereyağımı. Tereyağım eriyecek. Tereyağı eridikten sonra soğanımı ilave edeceğim. Soğanımı karıştıracağım. Bu tamam. 5 dakika kavrulsun bu. Kapağını kapattım. Şimdi tavuğumu koyacağım. Az tuz ekeceğim. Azıcık karabiber. Az bir karıştırayım şöyle. Pirincini yıkadım. Böyle koydum. Et suyumu ilave edeyim. Tavuk suyu. Yarım tas daha koyuyorum.
Az da kaynamış su. Göz kararı. Pirincin yüzüne çıkana kadar şöyle hafif dibine değdirmeden yani kapağını kapatacağım. Bundan sonra bunu hiç karıştırmayacağım. Pişince tepsiye koyacağım, ters çevireceğim.
Bolu'muzun en güzel şirin köylerinden birisi aslında mescilerimiz. Geçimini hayvancılıkla da sağlayanlarımız vardır. Tarımcılık olarak geçimini sağlayanlarımız da var. Arpa, buğday, mısır, patates. Mesela mısırcılık yapıyoruz. Tane mısır diyoruz tavuklar için ekilen. Yani yem fabrikalarına ihtiyaç doğrultusunda fazlalığını satabiliyoruz. Daha sonra sılajlık mısırımız var. Bu mal mısır de deniyor hani bazı yörelere ait. Alternatif olarak da mantarımız üretenler var. Ahududu, çilek, böğürtlen. Ekstra olarak da mesela köy hanımlarımız kendi bağ bahçemizi de oluşturarak mesela fasulyemizi fazla ekerek domates, biber, marulculuk da yayılmaya başladı. Bu da ayrıyetten bir ek gelir olarak. Bolu'nun insanı çalışkan. Çalışmayı çok seven insanlar. Gerçekten üretmeyi çok seven insanlar. Kendi ekmeğini de yapıp satanlarımız da var. Köy ekmeğimiz de var. Tereyağımızı da yapıp satabiliyoruz. Yani her şeyi, ufak bir şeyi bile ticarete dökerek yani geçimini sağlayabilecek insanlarımız, üretici kadınlarımız çok var.
Kapama pilavımız hazır. Alabilirim. Şimdi kapuskaya geçebiliriz.
Üçüncü yemeğimiz olan kapuska yemeğini yapacağız. Onu da Sezen yapacak şimdi.
İnşallah. Şimdi kapuskanın malzemeleri yağımız, sonra soğanımız, salçalarımız, biber salçamız, domates salçamız, kavrulmuş kıymamız, barbunyamız, havucumuz, baharatlarımız ve lahanamız. Şimdi doğrayarak başlıyorum lahanamı. Genel olarak soğanlarımızı kavuruyorum ilk önce yağda. Daha sonra kavrulmuş kıymamı ekliyorum. Daha sonra salçalarımı da ekledikten sonra lahanamı koyacağım, kavuracağım, bir güzel harmanlayacağım. Daha sonra suyunu ilave edeceğim. Barbunyasını ilave edeceğim. Tuzunu, baharatlarını pişmeye bırakacağız.
Bazı yörelerde kapuska yemeğine havuç katılmaz, fasulye barbunya katılmaz. Biz daha zenginleştirdiğimiz için içine katıyoruz. Daha lezzet kattığını düşünüyoruz. Yöremize aittir.
Lahanadan birçok yemeğimiz olur. Turşusu, turşu kavurması var. Dolması yapılır, zeytinyağlısı olur, salatası, yani birçok çeşidi var. Biz bugün bol malzemeli kapuska yemeğini yapacağız. Şimdi tenceremizi ocağımızın üstüne alıyoruz. Yağımızı ekliyorum. Soğanlarımı ekliyorum. Tenceremize soğanlarımızı ekledik. Soğanlar kavrulurken havuçlarımı doğrayacağım. Havuçlarımı ekleyeceğim. Soğanla beraber kavrulsun diye.
Burası Mesciler. Aladağ'ın eteklerinde bir yer. Hani nasıl desem bazen sisli olabiliyor. Gün ilerledikçe, sis yükseldikçe doğanın güzelliklerini de görmeye başlayabiliyoruz. Burası gölcüğümüze yakın, Gölcük turistlik alanımıza. Harici bizim köyümüze yakın olan kaplıcalarımız var. Meşhur doğal kaplıcalarımız. Türbelerimiz var. Bilindik olmasa da yakın türbeler de var. Çok şirin bir köy Mescilerimiz.
Kavrulan soğan ve havucuma kavrulmuş kıymamı ekliyorum. Daha sonra domates salçamı, biber salçamı salçayla beraber kavuruyorum. Kırmızı toz biber. Soğanımız kavruldu salçasıyla beraber. Lahanamı ekliyorum şimdi. Kapuska yemeği. Soğanımızı ilk önce tenceremizde kavurduk. Üstüne havucumuzu ekledik, kavurduk. Salçalarımızı kavurduk. Şimdi kavuracağım kendi yağıyla. İçine bir miktar su ekledim tenceremizin. Daha sonra tekrar ekleyeceğim. Kapağımızı kapatıyoruz. Kapuska yemeğimiz 10-15 dakika kavruldu. Şimdi suyunu ilave ediyorum. Şimdi pirincini ekleyeceğim. Daha önceden haşladığımız barbunyayı da ekledim. Tuzunu, pul biberini. Şimdi yemeğimizin tüm malzemeleri girdi. Yavaş yavaş kaynayacak 20-25 dakika kadar. Daha sonra yemeğimiz hazır olacak.
Kapuska yemeğimizle birlikte tüm yemeklerimizi yapmış bulunmaktayız. Şimdi diğer ikramlıklarımızla birlikte soframızı hazırlayalım ve afiyetle yiyelim.
Evet, bütün yemeklerimiz masamızda hazır. Bugün 3 çeşit yemeğimiz olan hünkâr soğanlaması, kapuska yemeği ve kapama pilavımızdı. Bolu'nun diğer lezzetleri olan paşa pilavı, yaprak sarması, kabak tatlısı, lokum, kara topak helvası, bu ayrıyeten un helvası olarak da geçiyor. Ispanaklı ve peynirli böreğimiz, yoğurtlu çorbamız, nohutlu et yemeğimiz ve üzüm hoşafımız. Bir de doğal kendi ürünümüz olan patatesli köy ekmeğimiz. Evet hanımlar, hak ettik. Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Buyurun.